Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki gerilim yine mi başlıyor? Sınırdaki hareketliliğin sebebi ne? Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Ermenistan, Azerbaycan birliklerinin geçen hafta yaptığı sınır ihlalinin ardından tamamen geri çekilme taahhüdünü yerine getirmediğini öne sürerek Rusya'dan askeri birlik talep etti. Interfax haber ajansında yer alan habere göre Ermenistan'ın geçici başbakanı Nikol Paşinyan yaptığı açıklamada, Azerbaycan'ın güçlerinin Ermenistan topraklarını terk etmesi gerektiğine dair bir anlaşmaya varıldı. Bu anlaşma kısmen yerine getirildi, Azerbaycan'ın gerçekten çekildiği yerler var, ancak anlaşma tamamen yerine getirilmediği için Rusya Devlet Başkanı ile birlik yardımı hakkında görüştüm, dedi. Kremlin sözcüsü ise yaptığı açıklamada, elbette, Ermenistan tarafı sınırdaki durum nedeniyle son derecede endişeli olduğunu iletti. Devlet Başkanı Vladimir Putin bu endişeyi paylaştı, dedi. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.